Bugün sizlerle güncel bir konuyu paylaşmak istiyorum. Hepimizin merak ve hayretle takip ettiği gibi son günlerde ortaya çıkan ve sadece ülkemizde değil tüm dünyada gündem olan mafya itirafları ülkemizin bilinen bir gerçeğini bir kez daha ortaya koydu. Karşı karşıya olduğumuz e, bu tablo e, basitçe bir kişinin itirafları değildir. Yıllardır devletin her türlü kademesinde e, yakın ilişkiler içerisinde olan, iktidara e, her kritik anında destek veren ve bu sayede de yıllarca dokunulmayan, hatta kendisine zaman zaman e, resmi koruma verilmiş bir suçlunun devlet adına işlenen birçok suça ortak olduğuna dair itiraflarıdır. Ee, aslında yapılan bu açıklamalar siyaset, devlet, bürokrasi ve mafya ilişkileri konusunda e, bir yandan itiraflar, öte yandan e, vahim iddialar da barındırmaktadır. Bu itiraf ve iddialar aralarında bakanların, üst bürokratların, eski devlet görevlilerinin e, de olduğu çok sayıda kişiyi kapsamaktadır. İddiaların konusu açıkça e, suç oluşturmaktadır. Bu iddialar cinayet, rüşvet, uyuşturucu kaçakçılığı, hatta e, uyuşturucu kullanımı, e, görevi kötüye kullanma, suçluya yardım etme gibi çok sayıda suç unsuru içermektedir. İtiraf ve iddialara göre bazı siyasiler ve üst düzey bürokratlar ile organize suç örgütleri arasında e, kirli bir işbirliği gözükmektedir. Devletin e, kimi suç örgütlerini tarih boyunca çeşitli operasyonlarda e, kullandığı bilinmektedir. Özel Harp Dairesi'nden Susurluk'a kadar bu ilişkiler daha önceki dönemlerde de e, zaman zaman açığa çıkmış, ancak çeşitli biçimlerde kontrgerilla gerçeğini ortaya koyan tüm dosyalar e, bugüne kadar hep kapatılmıştır. Faili meçhul cinayetler aynı aydınlatılamamıştır. Son dönemlerde mevcut iktidarın da e, bu ilişkileri ve yöntemleri geliştirdiğine dair e, kaygılarımız artmaktadır. Halkın her türlü demokratik protesto hakkı dahi engellenirken e, suç örgütü elebaşlarının e, miting düzenleyebildiği, iktidara yönelik en ufak bir eleştiri yapanların, e, tweet atanların kapısı sabaha karşı polis tarafından e, apar topar çalınırken sos, e, mafya liderlerinin iktidarın bir parçası gibi davranarak muhalefet liderlerini tehdit edebildiği, gazetecilere yönelik aynı merkezden gelen işaretlerle gerçekleşen saldırılar karşısında etkili bir soruşturma yapılmazken, ki bunları biz e, çokça yaşadık, e, yine gazeteciler için hapishane ve gözaltıların sıradanlaştığı bir e, dönemde yaşıyoruz. Mafya liderleri ile ilgili af çıkartıldığını, çete başlarının e, bu e, aftan sonra teşekkür turları yaptığını, iktidarın ve e, iktidarın ortaklarıyla e, ve üst e, e, isimleriyle nasıl pozlar verdiğini e, hep birlikte e, yaşadık, gördük. Bugünlerde bu iddiaların ve itirafların yer aldığı e, videolar on milyonlarca kez izlenmiş olmasına ve açıklamalarda adı geçen kişiler de çok sayıda açıklama yapmalarına rağmen şu ana kadar açılmış bir soruşturma bulunmamaktadır. Oysa anayasada ifadesini buluna, e, bulan demokratik bir hukuk devletinde bağımsız bir güç olan yargının görevi bu ortaya atılan iddiaları e, soruşturmaktır. İktidar ilişkilerinden dışlandığı için intikam almak istediği anlaşılan bir mafya itirafçısının beyanları somut tanıkları ile, yani bugün ortada olan e, somut, somut tanıkları ile birlikte değerlendirildiğinde maalesef ki ortaya e, endişe verici bir tablo çıkmaktadır. Çocuklarımıza bırakmak istediğimiz gelecek bu değildir. Bu olmamalıdır. Adalete güvenin kalmadığı, seçme ve seçilme hakkı ile sınırlı demokrasimizin işlemediği, halkın e, ifade özgürlüğü ve her türlü demokratik mücadele kanalları yok edilirken, mafyanın istediğini tehdit ettiği bir ülkede bu ilişkilerden medet umanlar da dahil e, hiç kimsenin geleceği güvence altında değildir. Böyle e, karanlık bir tablo içerisinde.
Böylesi bir tabloyu bu ülke hak etmemektedir. Ortaya atılan ciddi iddiaların araştırılması ve yargının bağımsız çalışabilmesi için gerekli adımlar ivedilikle atılmalıdır. Suç işleyenler ortaya çıkartılmalı, adalet önünde cezalarını çekmelidir. Bağımsız yargının işlemediği, parlamentonun işlevsiz kaldığı, denge ve denetlemenin olmadığı yerde hukuk dışı ilişkiler ve faaliyetler ortaya çıkması, e, faaliyetlerin ortaya çıkması kaçınılmazdır. Mafyanın, çetelerin, darbelerin, kontrgerillanın panzehiri gerçek demokrasidir ve gerçek bir adalettir. Bu ülkenin tüm değer ve güzelliklerini üretenlerin, yani işçilerin yoksulluğu üzerine kurulu bir düzenin adil ve demokratik olma şansı da maalesef e, bulunmamaktadır. Bizler bir yandan emeğin Türkiye'si için mücadeleyi büyütürken bir yandan da son günlerde ortaya çıkan bu kirli ilişkilerden hesap sorulması için hukuksal ve demokratik her türlü mücadeleyi yürütmemiz gerektiğini biliyoruz. Bunların bizim üstümüze yüklenen bir görev olduğunun da bilincindeyiz. Türkiye işçi sınıfı ve onun gerçek örgütleri hep hukukun üstünlüğünü savunmuş ve yetersiz anayasanın dahi eksiksiz uygulanmasından yana olmuştur. Hukukun üstünlüğü ve demokrasiyi savunan konfederasyonumuz DİSK de tarihi boyunca devlet içinde örgütlenmiş kontrgerilla gibi suç örgütlerinin ve bunlarla işbirliği halindeki diğer organize suç örgütlerinin saldırısına maruz kalmıştır. DİSK kuruluşundan e, hemen sonra yasa dışı bir şekilde özel harp dairesi olarak, e, olarak bilinen yasa dışı örgütlenme tarafından takibe alınmıştır. E, DİSK tarafından bir Mayıs yetmiş yedide Taksim'de düzenlenen bir Mayıs mitingi devlet içinde yuvalanmış suç örgütleri tarafından kana bulanmış ve onlarca işçi yaşamını yitirmiştir. Yüzlercesi yine e, bu saldırıda yaralanmıştır. bir Mayıs yetmiş yedi katliamının devlet içinde örgütlenmiş yasa dışı yapılar tarafından işlendiği artık herkes tarafından kabul edilmektedir. Ancak buna rağmen bu katliam hala aydınlatılamamıştır. DİSK'in kurucu genel başkanı Kemal Türkler yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz seksende yine organize suç e, siyasi burada siyasi suç örgütleri e, tarafından düzenlenen kanlı bir cinayet sonucu yaşamını yitirmiştir. Bu katliam ve cinayetlerin arkasındaki güçlerle bugün e, çete elebaşlarının ortaya saçmış olduğu itiraf ve iddialar aslında e, baktığımız zaman aynı zincirin birer halkalarıdır. bin dokuz yüz doksanlı yıllara geldiğimiz zaman başta Uğur Mumcu'nun katledilmesi olmak üzere işlenen önemli bir, e, işlenen cinayetlerin önemli bir bölümü e, faili meçhul kalmıştır.
Bu cinayetlerde devlet görevlileri, siyasiler ve suç örgütleri arasında işbirliği olduğu artık yine bilinmektedir. Bugünlerdeki itiraflarda bu yönde iddialar çokça yer almaktadır. Bu suç örgütleriyle devlet görevlileri ve siyasetçiler arasındaki kirli ilişkilerin iki binli yıllarda da devam ettiği ve çok sayıda suç işlendiği iddialar arasındadır. Hatta gözaltında bulunan kişinin karakolda ve adliyede uğradığı saldırıyı, e, yine bir gazeteyi basma olayını bir milletvekilinin, bir siyasi parti yetkilisinin organize suç örgütüne çağrı yaparak gerçekleştirdiği, yine bir milletvekilinin bir mafya liderinden e, ayda on e, milyon dolar, on bin dolar maaş aldığı iddia edilmektedir. Bu iddialar önümüzdedir ve konuşuluyor. Hukukun üstünlüğüne inanmış emek örgütleri olarak demokratik bir ülkede siyaset, devlet, mafya ilişkilerinin üzerine gidilmesini, devlet içerisinde yuvalanmış suç örgütlerinin açığa çıkartılmasını ve bunların titizlikle soruşturulmasını istiyoruz. Siyaset, devlet ve mafya ilişkileri açığa çıkartılsın diyoruz. Sorumlular cezalandırılsın diyoruz ve artık bu ülkede, bu iklimde bunların yaşanmasının önüne geçilsin diyoruz. Bu nedenle sürülen e, mafya elebaşının ortaya sürmüş olduğu iddialar e, ve adı geçen şahıslarla ilgili derhal soruşturma açılmalıdır. Bu nedenle ülkemizdeki tüm duyarlı insanları da bu soruşturmanın açılması ve bu iddiaların üzerine gidilmesi konusunda kararlılıkla e, göreve davet ediyoruz ve bizler de onlar gibi bu sorunların üzerine gidilmesi mücadelemizi sürdüreceğiz.